Sürücüler gördükleri manzara karşısında şaşkına döndü. Karabük'te yağmur ve beraberindeki fırtına hayatı felç etti. Fırtına minareleri uçurdu, ağaçları devirdi. Merkeze bağlı köylerde devrilen ağacın altında kalan bir kadın hayatını kaybetti. Şiddetli rüzgarın uçurduğu caminin çatısı bir kişinin yaralanmasına neden oldu. Bartın'da ise önce sağanak, ardından fırtına etkiliydi. Şiddetli rüzgar ağaçları devirirken rüzgar uçan çatılar nedeniyle 20 kişi yaralandı. Fırtınanın ardından birçok binada hasar oluştu. Şiddetli yağışın bir diğer adresi de Balıkesir'di. Kente sadece 15 dakika yağmur yağdı ama metrekareye 13 kilo yağmur düştü. Yağmura hazırlıksız yakalananlar binaların altlarına sığınırken caddelerde oluşan su birikintileri sürücülere zor anlar yaşattı. Yağmur Düzce'de de etkiliydi. Akçakoca ilçesinde caddeler su altında kaldı, trafik felç oldu. Bursa'da ise kuvvetli yağış nedeniyle caddeler su altında kaldı. Sürücüler trafikte zor anlar yaşadı. Çanakkale'de sabah erken saatlerde başlayan yağmur, kent merkezinde hayatı felç etti, çok sayıda ev ve iş yerini su bastı.
İnanılmaz görüntüler. Peki tüm bunlar meteorolojik olarak ne anlama geliyor? Yanıtını İstanbul Teknik Üniversitesi Afet Yönetim Merkezi Müdürü ve A Haber Danışmanı Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu verecek. Mikdat Kadıoğlu Beşiktaş'ta Setenay Cankars'ın yanında. Evet Setenay, söz sizde.
Evet, meteoroloji günler öncesinden İstanbulluları uyarmıştı. Aniden bastıracak sağanak yağışa karşı ve beklenen oldu. Dün öğle saatlerinden itibaren İstanbul'da aniden sağanak yağış etkili oldu ve bu sağanak yağışta İstanbul'da bir saat süreyle yağan yağmur İstanbul'u kısa sürede etkisi altına aldı. İstanbul'u felç etti tamamıyla diyebiliriz. Peki Ağustos ayında bu denli etkili yağışların olması normal mi? İşte bu soruyu A Haber.